Arkadaşlar kalkan doğru.
Bunu kepleyeyim mi? Bunu kepleyeyim mi?
B'yi alma, B'yi alma. Ha, tamam ya, kimse yok, kimse yok herhalde.
Nightingale öldü.
Abi, tamam biraz ileri doğru gidelim.
Oradalar demek ki.
Tamam canım.
Hepsi orada.
Geri, geri.
Kepliyorsun şu anda. Bayrağı alıyorsun.
Tamam biliyorum. Geliyorlar. Tamam gelin arkadaşlar. Gelin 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 gelin. Gelin, Cerdukay iyi pozisyon aldı.
Hiç canı yok ki zaten.
Beyler yardım etsenize. Altın peşinde koşacağına bana 2v1'im şurada.
Çok iyisiniz beyler. Diyeceğim. Vapraz ölmüş. Pardon.
Ah be. Çok kötü girdik. Bizim atla ölmüş müydü ya ilk başta?
Öldüm ya.
Ha.
Bunlar hepsi mızraklıymış. Ben görmedim.
Hepsi mi mızraklı? Oo. Tamam.
Abi ben sana bir şey diyeyim mi?
Tamam.
Kimse mızrakla oynamasın. Mızrakla oynadığınız zaman ben 2v1'im. Yanımda mızrakla geçip gidiyorsun atlıyı kovalarken. Hiç gerek yok. Sen
Çok hızlı geliyorlar.
Tamam, ben de hızlı geliyorum. Çok hızlı geliyorum. Direkt kargıyla geleceğim.
nereye tutalım ki?
Kargayla gel, kargayla gel. Mızrak yok herhalde. Evet, mızrak da yok bunlarda. Abi bak bir tane varmış.
Nasıl mızrak yok? Var var.
Ha, varmış, tamam varmış. Bilmiyorum.
En sağdaki mızraklı.
Tamam geri çek, geri çekerek oynayalım. Geri çekerek oynayalım.
Biri bir canlı.
A'yı kepli. A'yı keplemeye çalışın. Zaten yok, gireceğiz abi. Gireceğiz, gireceğiz. Tamam A'yı kepleme, A'yı kepleme. Gelin arkadaşlar gelin.
Cerduka'ya tek geldim Cerduka'ya.
Alırsınız.
Rahat ol. Ben daha full canım.
Alırsınız arkadaşlar.
Arkanda Vapros. Vapros arkanda.
Sakin oynayın. Abi tek bırakmayın adamları. 2 vs 1'e dalıyor.
Bana vurma da.
Hüseyin.
Nightingale.
Hüseyin'e yardım edin arkadaşlar.
Çaprazı tutuyorum da. Sana tek vuran ben değilmiş.
Helal helal helal. Ama arkadaşlar sakin oynayın, alırsınız. Aldınız aldınız, helal olsun, helal.
Çok ağır ya bunlar.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Şimdi kalkan doğru yapın.
Ya sikeyim, yakaladılar beni.
Allah kahretsin. Kaçabiliyorsan kaçabiliyorsan artık çok iyi.
Aa, atla altı.
Düştün mü?
Uçtum uçtum.
72 yedi.
Ah tamam. Arkadaşlar.
Öldü.
Çok iyi.
Enayi.
Öldü. Çok iyi çok iyi. Atı kesin. Ya zaten bir şey yapamayacak.
Mızrağı ay, alamıyoruz.
Tamam ya. Mızrağı alamıyoruz. CG'yi her türlü biz aldık. Çünkü yolda giderken bizim okçu sıkacak yolda gidenleri. Çok girmeyin arkadaşlar. Çok çok yaklaşmayın. Bak okçu engelliyorsunuz. Serpent. Kim Hüseyin.
Vapros bence mızrağı bırak abi. Daha ihtiyacı yok.
Yani fight'ına
Tamam arkadaşlar yaklaştılar bize. Geri çekin, Geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin. Okçu sen de koş, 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 koş. Geri çekilin. Ayrı oynayın. Şimdi adama AD'ye koşuyor, AD'ye koşuyor. Arkadaş soldaki gir, soldaki gir, tek başına gir, soldakine, soldakine, soldakine.
Hayır. Okçuya yetişecekler.
İçine gir, Ataki. Ataki'ye gir. O tek başına kaldı. Gir, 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 gir.
Oğlum.
Aa, dur, dur, dur. Ataki koştu zaten.
Oo. Kötü oldu.
Atagek ölmedi değil mi?
Ataki görmedi. Hadi geldim, geldim, geldim.
Yardım! <laughs> Kanki pardon. Ha, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ay, ay Serpent, Allah kahretsin. Bu Allah kahretsin. Çok kötü ya. Çok kötü oynadık. Şu Ataki'yi tek başına gidiyor diye onu alsak çok iyi olurdu.
Aslında o zaten dikkat amaçlı dağıttı. Dikkatimizi dağıttı ya.
Yok yok, şöyle bir şey olacaktı. Biz 5 kişi girecektik de arkada 2 kişi yakalandı piyadelere, o yüzden kaybettik.
Abi biz orada niye köprüyü tutmadık onu anlamadım. O zaten okçumuz var. Her türlü bize yetişecekler. Okçu oyunun en yavaş klası. Köprüyü tutsaydık orada okçuya basamazlardı.
Yok abi. Yok abi. O.
Kim be?
Tamam, keple keple.
Gerek yok yani.
Geldiler.
Tamam geldiler zaten, geldiler.
Nerede toplanalım? Şu an çok ayrıyız.
Çok ayrık oynuyorlar. Çok ayrık oynuyorlar.
Sağda saklan.
Arkanızda atlı geliyor.
Geliyorlar.
Tamam süvari. Alın arkadaşlar süvari. Süvari. Tamam gelin arkadaşlar, gelin gelin gelin. Piyadeye gelin.
Beyler 3v1 3v1 bir yardım. Pardon. Mutant gibi 5 tane şeyle oynuyorlar mızrakla.
Abi ok sıkıyor birine. Okçular mı var adamda?
Beyler ben anlamıyorum. Adamlar da gerçi piyade olarak bir şey aldılar ya.
Hepsine vurdum abi. Hepsine vurdum ya. Hepsine vurdum. Biz ne kaybediyoruz ya? Allah Allah. Abi süvari ölmediği sürece şu anlık evet aynen öyle, aynen öyle. Herkes beni takip etsin, takip edin, takip edin.
Oğlum.
Pardon. 37 o 37 panda 37.
Arkanda, arkanda.
Çok iyi.
Ah be. Adil abi ya. Arkadaşlar aldınız, aldınız, rahat olun, aldınız. 2 vs 1 atıyor arkadaş.
Yardım! <laughs>
2 vs 1 atıyor, yardım edin. Okçu var yukarıda. Bir kişi okçuya gitsin, bir kişi okçuya gitsin.
Ay ağacına sok.
Bir kişi okçuya gitsin.
Ben okçuya gidiyorum.
Cross git,
Rahatta kalın.
Ya yok.
cross git, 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 git.
Öleceğim o. Şu vuruyor. Öleceğim canım bir.
Nasıl çıkıyoruz şuraya lan?
Süvari dikkat, yukarıda okçu var. Süvari dikkat, yukarıda okçu var.
Tors. Aldın Tors. Onu aldın. Aldın Tors. Aldın Tors.
Bak.
Rahat aldın.
Sanki ben bilmiyorum.
Aldın Tors. Alamazsın uyarı.
Oğlum o yetki bende var. Ben o tekmeyi yemem aga.
Hadi be.
Ben o tekmeyi yemem.
Bakmışlar orada gidiyoruz.
Adamlar C'ye mi gitmişler?
Yok burada burada karşımızdalar. Karşımızdalar. Bizim okçu yukarı geçsin.
Tamam.
B'yi kepliyorum.
Yukarı koruyalım.
Tabii okçu git. O yok, biz okçu yok. Biz okçu yok. Biz okçu yok.
Okçu yok mu lan? Ha
B'yi kepliyorum.
Biz okçu yok.
Cerdukay okçu.
Dur arkadaşlar.
Düşüyorum mu?
Abi kim ne o solda?
Atlısı bir can.
Kim o solda? Gel abi.
Atlısı bir can. Atlısına vur. 92 vurdum.
Tamam tamam. Kim o soldaki? Hüseyin gel gel.
Kanka neyi bekliyorsun?
Sıcaklar.
Gel arkadaşlar dur. Defansif şu anlık saldırma. Aa, hepsi mızraklı abi.
Atlı geliyor. Atlı geliyor.
Tamam arkadaşlar. Atlı geliyor. Duvara yakın oynayın. Kargı geliyor. Kargı geliyor.
Dalıyorlar.
32 dakika.
Kuleye yakın gelin. Kuleye yakın oynayın. Kuleye yakın oynayın.
Efe dayan Efe.
Tamam, dayandım dayandım.
Arkadaşlar 2 vs 1 takılmayın. Ayrılın abi oğlum. Ayrılmaya çalışın.
Rezillik ya yok.
Yokuş yukarı çıkıp 200 kargı nasıl at?
3'e 1 atıyorum. 3'e 1. 3'e 1 alın artık. Fight'ı.
Kaçmaya çalış.
Nasıl kaçayım kanka? 3 kişi araya aldılar. 2 mızrak bir
Evet şeyin. Bak.
Kuleye çık, kuleye çık, kuleye çık. Bu Allah kahretsin. Çok kötü. Bir tane bile adam öldüremedik mi?
Lan.
Bizim Nightingale düştü tamam.
şey diyeceğim beyler, ciddi diyorum bak Efe de görmüştür. Ben her el 3v1 atıyorum anasını satayım. Biz nasıl kaybediyoruz onu da anlamadım.
İşte abi o 3 vs 1 atarken kötü oluyor ya.
Kanka ben 3v1 bir 40 dakika 40 saniye falan tutuyorum ve bence almamız gerek.
Bizim adamlar 1 vs 2, 1 vs 3 var. Onu izin vermememiz lazım. Yavaş yavaş gelin.
Köprüyü tutmamız lazım bak.
Nightingale çabuk gel, çabuk gel.
Yok.
Pushluyor, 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 pushluyor.
Abi seni yakalayacaklar bak.
Geliyorum geliyorum.
500 kaç kanka. 500 uzaklaş.
Evet köprüyü tutmamız lazım. Yoksa sana çok rahat kuşlarlar.
Herkes mızrak kullanın abi. Herkes mızrak kullanın.
Allah.
Alırsınız abi. Spam atın abi. Spam at, spam at, spam at.
Geliyorum. Cerdukay. Ye onu ye. Tamam. Tamam.
Helal, helal.
Kanka dayanmanız lazım. Çıktım çıktım geldim.
Vapos. Yapabilirsin.
Ya düşmüş olmamız çok
Aha geldi geldi.
Geliyormuş.
kötü.
Takviye geldi Vapos. Takviye geldi.
Vapros dayan.
Abi siz nereden geldiniz lan bu arada? Ha çok güzel, çok güzel.
Tamam.
Tamam.
Aldınız o. Korsan o. Spam at, fake atacaksın.
Aldınız, aldınız.
Bir şey değil mi?
Bir vuruyor, bir fake atıyor.
Siz de girin, siz de gir. Vapros, Vapros girsene.
Bir dakika lan modda kaldım geliyorum. Geldim.
Bizim adam tek başına kaldı ama.
Abi spam at. Rica ediyorum spam at.
Bir şey demiyorum adama da kafası karışmasın.
Cerdukay. Helal.
Vapros çok önden gitme de.
Kanka adamın fake atmasına izin vermemen lazım.
Oğlum ben oynamıyorum.
Helal, helal. Ulan bir an kaybettik dedim lan bir an. Değil mi?
Abi spamda sarhoş.
Ha.
Kim sürüyor?
Kovalıyorum atlıyı kovalıyorum bak atlıyı Kovalıyorum.
Sarhoş herhalde.
Atlayın, atlayın, sakın rahat bırakma.
Piyade geliyor, piyade geliyor.
Piyade geliyor. Yavaş yavaş geri çıkın. Yavaş yavaş geri çıkın. Açıkta alacağız.
Atlı da geliyor arkanızda.
Gelecek
Tam burada, tam burada dur.
Atlı geliyor.
Tam burada dur. Benim yanımda dur. Arkadaşlar piyade geliyor.
Şu atlı
Piyade geliyor. Piyade geliyor. Piyade geliyor.
Atlı çıktı aradan.
Amına koyayım 43 yedim. Ne güzel.
Beyler hadi 7 6'ya 6'sınız hadi. Yere düşen, aşağı düşenlerin peşine atlamayın beyler.
Helal Vapros.
Atlamayın, atlamayın, atlamayın. Çok güzel aldık arkadaşlar. Aldık. Hep beraber oynayın. 3 vs 1, 2 vs 1 yapmaya çalışmayın. Arkadaşlarınız yardıma takviye edin. Lan Nightingale.
Takviye gönderdim Cerduka'ya.
Tamam. Tamam aldık aldık. Helal size, helal helal. Helal. 6-5, 6-4'ten bitiriyoruz oyunu.
Geliyor lan. Yardım et.
Geliyor geliyor, kaç kaç kaç.
<laughs> Ulan böyle.
Geri çekil, geri çekil.
İmotta geldiler ya. Namertlere bak. Biliyordum bunu.
Onursuz. Korsanın işi bu abi. Korsanın işi. Başka kimin işi olacak ki?
Arkanıza atlı gelecek.
Tamam.
Oha nasıl?
Vapro satış. Tamam birini aşağı attım.
Ha kim bu? Biri aşağı gelmiş. Ben bunu keserim.
Ah aşağı düştüm.
Sen de mi aşağı düştün?
Evet.
Teker teker aşağı.
3'e 2 Vapros, hadi bakalım. Helal abi.
Çok iyi, çok iyi. Tek başıma tuttum orada iki mızraklıyı ben değil.
Helal size, helal. Helal, helal. Aldınız arkadaşlar. Kutlarım size, kutlarım. Çok gaza gelmeyin de. Tamam. Aldık aldık aldık.
Rahatta kalın, bu kili ben alayım.
Aldık. Arkadaşlar kaptanınız olarak o kili benim almam lazım.
Ulan <laughs> Nightingale vurdu beni. <laughs>
Arkadaşlar salın, benim almam lazım. Salın, salın. Lan bir salsaydınız kaptanınız olarak ya.
Kanka 10 kill bende kaldı.
Okçu var arkadaşlar.
Dur kardeş.
Ya geldi gele bana vurdu. Kaybettik bu maçı, çok açık.
Abi Hüseyin niye info vermiyorsun Hüseyin?
Okçuya bak.
Hüseyin arkamda atlı geliyor görüyorsun kanka, bir söyle bari ya, döneyim arkama.
Aklıma gelmedi ya.
Ya cidden şaka gibi kaybettik ya. Ya goy goy yapıyorsun ya, al al. Yaşadıklarınıza bak.
Kanka şaka gibi kaybetmedik. Bayrağın gitti 2 dakika önceden belli değil mi zaten? 13.30'da falan.
Yo 15 dakikadır belli de ben sessiz protesto yapıyorum.
Allah kahretsin.
Herkes beni mal sanıyor.
Kanka biz vallahi arkada roleplay çeviriyorduk.
Siz orada kulede çekirdek çitliyorsunuz anasını satayım.